Ay çocuklar. Hadi git işine.
Hadi git işine, görüşürüz.
Yemek ister misin?
İsterim tabii. Evet.
Çocuklar
Çocuklar nerede? Bulut. Bulut evinde.
Kediler.
Kediler köyde.
Anne ayaklarım.
Ayakların çok güzel bence.
Çok güzelsin güzel.
Ay sen de çok güzelsin anneciğim. Evet.
Bulut kızım gelmiş.
Bulut kızım evde.
Evet anne.
Boncuk evlendi.
Ben
Boncuk evlendi.
Geldik arkadaşlar.
Evet.
Paramızı
Paramız yok. Boş ver ya.
Oy güzel ayaklarım.
Ayakların çok güzel. Öptüm öptüm kokladım.
Annesine. Oy. Nasıl güzel.
Çok güzel bence.
Evet.
Elbette.
Tabii ki.
Tabii ki.
Anneciğim gitsin.
Gitsin mi? Anne işe gidiyor.
Ama hep çok güzelsin.
Evet, hep çok güzelsin ama.
Annem şey
Anne emekli oldu mu?
Bulut kıskanmasın.
Ay, Bulut kıskanmasın da evet. Hı?
Şimdi ben olmasın.
Evet.
Para ister mi? Bıktık konuşsun anne.
Evet ya, bıktık.
Ben bir şey diyorum, param var. Ama ben seni çok seviyorum. Oy annesine.
Oy annesinin bebeği.
Oy Oy benim güzelim.
Mavi adam.
Ay benim annesi.
Aşkım.
Gözlerinden öptüm öptüm öptüm.
Öptüm öptüm kokladım.
Sen çok tatlı bir çocuk değil mi?
Tabii ki çok tatlı anneciğim.
Anne anne. Eşek gibisi. Anne para. Evet.
Babacık köye gitti.
Neyden her şeyde.
Değil mi?
Bak
Ay gitti babacık ya.
Ben fındık abi. Mersin'de de. Mersin anne. Peki anne. Evladı kız demişler. Turkuşum ben.
Evet, Mersin en davet kız isteme evi açılıyor.
Evladı kızlar. Yani kaşlar. Annem konuşuyor. Hasta oldu. İçi değil.
Evet.
Evet.
Mersin.
Mersin'e.
En davet.
Mersin. Annesine. Ay ay. Allah nasıl güzel. Oy benimle. Ay senin yeri üç tane.
3 tane ya. Bu çocuklarda 3 tane anneciğim. Bıktık ya.
Oy.
Bıktık ya.
Gerçekten sevdim anne.
Evet.
Bizim çocuklar yemek mi arkadaşlar? Evet. Evet tabii ki. Ne dedim ben? Hemen de paramı. Anne para koyuyor. Ama ben çok üzüldüm. Ben çok kuşum.
Oy sen üzülme.
Özür dilerim. Adam köye gitti için ölmüş.
Evet, babamız adam adam köye gitti.
Yoktu. Öptüm kuşlar biliyor musun?
Ben de köye gideceğim. Değil mi anneciğim? Havalar ısınsın, biz köye gidiyoruz Maviş'le.
Evet çok sevdiğim için.
Evet.
Evet. Mavi kız temiz. Ben güzel misin? Bunu kıskanmak var.
Hı? Annem şey galiba her şey kızlar da var için. Oha, bir sus ya. Şaşma, tamam mı? Tamam galiba. Neden korkuyorsun anneciğim?
Korkmuyorum. Seni çok seviyorum ben. Evet. Gerçekten.
Bu ne? Annesinin.
Annesinin mavi boncuğu.
Biliyor musun nasıl güzel?
Çok güzel. Bulut nerede? Bulut. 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 Nereden de bu kız? Evinde mi acaba?